Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Dubai'den dev Türkiye hamlesi. Değerli izleyenler, Dubai Çoklu Emtia Merkezi C E O'su Ahmet Sultan Bin Sulayem, Türk ekonomisinin son yirmi yılda önemli ilerlemeler kaydettiğini belirterek iki ülke arasındaki yeni işbirliklerine imza atmak istediklerini söyledi. Sulayem, Türkiye'nin de yenilenebilir enerjide potansiyelinin yüksek olduğunu değerlendirdiklerini ve bu alandaki işbirliklerine açık olduklarını sözlerine ekledi. Türkiye'nin kırktan fazla markalı projesini yatırımcılarla bir araya getiren ve üç yüz altmış beş gün hizmet veren Property Expo İstanbul'u ziyaret eden Dubai Çoklu Emtia Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı ve Üst Yöneticisi Ahmet Sultan Bin Sulayem, burada Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ikili ilişkilere ve Türk ekonomisine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Dünyanın önde gelen serbest bölgelerinden ve emtia merkezlerinden D M C C'nin üst düzey yöneticisi olarak Türkiye'de çeşitli temaslarda bulunmak amacıyla bulunduğunu dile getiren Sulayem, daha önce ziyaret ettiği Türkiye'deki değişimin fevkalade olduğunu bildirdi. Sulayem, Türkiye'deki şirketlerle sürekli irtibat halinde olduklarını kaydederek, Türkiye pazarıyla daha fazla işbirliği yapmak için buradayız. Türk ekonomisi son yirmi yılda büyük değişimler yaşadı. Önceki yıllarda Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında bir takım tıkanıklar yaşanmış olabilir. Ancak ilişkiler şu anda çok daha iyi diye konuştu. D M C C Yönetim Kurulu Başkanı Sulayem, Türkiye'nin henüz olması gereken noktada bulunmadığını belirterek, Avrupa'nın önde gelen birçok merkezinden eksiği yok. Çok önemli bir rolü ve potansiyeli olan Türkiye'nin belki de tek eksiği bilinirliği ifadelerini kullandı. Türk gayrimenkul sektörüne ilişkin değerlendirmelerde bulunan Sulayem, Türk gayrimenkul ürünlerine yatırım yapmamak, buradaki fırsatı değerlendirmemek çok zor. Türkiye hem tarihi hem doğal güzellikleri hem konumu itibarıyla önde gelen ülkelerden. Burada gayrimenkul yatırım fırsatlarını değerlendirmeli diye konuştu. Ahmet Sultan Bin Sulayem, Türkiye'den dört yüz kırk dört şirketin D M C C serbest bölgesinde faaliyet gösterdiğini belirterek, başka Türk şirketlerle de irtibat halinde olduklarını bildirdi. Türkiye ziyaretinde gelecekte yapılabilecekleri yeni işbirliklerinin ilk adımlarını atacaklarını vurgulayan Sulayem, D M C C olarak Türk firmalara açığız, yatırım yapmalarını bekliyoruz şeklinde konuştu. Yenilenebilir enerjideki faaliyetlerinden bahseden ve bu konuda dünyada önde geldiklerini anlatan Sulayem, söz konusu alanda D M C C bünyesinde iki bin şirketin faaliyet gösterdiğini aktardı. Sulayem, Türkiye'nin de yenilenebilir enerjide potansiyelinin yüksek olduğunu değerlendirdiklerini ve bu alandaki işbirliklerine açık olduklarını sözlerine ekledi. Property Expo Yönetim Kurulu Başkanı Haşim Süngü ise iki bin yirmi birin yabancıya konut satışı açısından çok güzel geçtiğini ve yüzde kırk üçü aşan artışla altmış bin adede yaklaştığını söyledi. Süngü, geçen yıl yabancıya konut satışından on milyar dolarlık gelir elde edildiğini kaydederek, bu yıl yetmiş seksen bin adet aralığında yabancıya konut satışı ve bu satışlardan on üç on beş milyar dolarlık gelir bekliyoruz diye konuştu.
Türkiye'nin yabancıya konut satışında henüz istenilen seviyede olmadığını dile getiren Süngü, son yıllarda konut alanların çok karlı çıktığını, bunları takip eden yeni yatırımcıların olacağını bildirdi. Süngü, şu anda Pakistan ve İran pazarlarının yükselişte olduğunu, savaş nedeniyle Rusya ve Ukrayna'dan konut yatırımlarının artmasını beklediklerini ifade ederek Avrupa ve A B D'de yaşayan yabancılardan ciddi talep olduğunu anlattı. Haşim Süngü, Türkiye'nin son dönemde Körfez ülkeleriyle yeniden yakınlaşmasına değinerek en çok konut alan Suudi Arabistan vatandaşları şu anda yok. Bu ülkeyle ikili ilişkiler yeniden yükselişte. Bu pazardaki yatırımcıların dönmesi halinde on üç on beş milyar dolarlık gelir beklentimiz on altı on sekiz milyar dolar bandına çıkar ifadelerini kullandı. Suudi Arabistanlı yatırımcıların Türk pazarına yeniden girmesi halinde yabancıya konut satışının ivmeleneceğini dile getiren Süngü, Körfez ülkelerinden ilginin sürdüğünü, bu bölgedeki vatandaşların Türkiye'yi çok sevdiğini söyledi. Süngü, yabancıya satıştaki artış sonrası Property Expo İstanbul'u hayata geçirdiklerini kaydederek, İstanbul showroom'umuzda kentteki kırk elli markalı projeyi tek çatı altında buluşturduk. İçeride banka, hukuk bürosu gibi yabancıların konut alırken ihtiyaç duyacakları ne varsa tek çatı altında topladık diyerek sözlerini noktaladı.